Evde kötü enerjiye neden olan ve hayatınızda durgunluk yaratan bazı eşyalardan kurtulmanız gerektiğini biliyor muydunuz? Eğer kendinizi sürekli aynı döngü içinde sıkışıp kalmış hissediyor, hedeflerinize ulaşmakta zorlanıyorsanız, bunun nedeni evinizdeki bazı nesneler olabilir. Bu videoda size bu beş önemli eşyayı ve bunların enerjinizi nasıl engellediğini açıklayacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Her şeyden önce, çevremizdeki her nesnenin bir enerjisi olduğunu hatırlatmak önemlidir. Evinizdeki objeler bile sizi ya ileriye götürür ya da geri çeker. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak bu konuda yaptığım küçük değişikliklerin hayatımda büyük farklar yarattığını söyleyebilirim. Şimdi gelin, bu eşyaların neler olduğunu ve neden hemen onlardan kurtulmanız gerektiğini birlikte keşfedelim. Kullanılmayan giysiler. Gardırobunuzda yıllardır el sürmediğiniz kıyafetler mi var? Her bir giysi, satın aldığınız anda enerjinizi emer. Ancak, zamanla bu giysilerin sizinle olan enerji uyumu kaybolur ve artık giymediğiniz bu kıyafetler, geçmişteki sizi temsil eder. Bu eski enerjiler, şu anki hayatınıza uyum sağlamadığı için ilerlemenizi engelleyebilir. Bu yüzden, artık giymediğiniz kıyafetleri elden çıkarın. Giysilerinizle vedalaşırken onlara minnettar olun. Yaşadığınız güzel anlar için teşekkür edin ve yeni enerjilere yer açın. Kırık eşyalar. Evde kırık aynalar, vazolar ya da diğer dekoratif eşyalar bulunduruyor musunuz? Kırılmış eşyalar, enerjinizi dağıtır ve pozitif enerji akışını bozar. Bir şey kırıldığında tamir etmek yerine, ondan tamamen kurtulmak daha iyidir. Çünkü kırık bir eşyayı tamir etmek, aslında enerjinin sürekli olarak bozuk bir şekilde akmasını sağlamaktır. Bu yüzden, evinizdeki kırık eşyalarla vedalaşarak enerjinizi yenileyin. Eski ve kirli ayakkabılar. Ayakkabılar, metafiziksel olarak hayat yolculuğunuzu temsil eder. Eski ya da kirli ayakkabılar, zor bir yolculuğu ve zorlukları sembolize eder. Eğer hayatınızda daha pürüzsüz ve akıcı bir yolculuk istiyorsanız, eski ayakkabılarınızdan kurtulun. Doktor Joseph Murphy'nin de dediği gibi, hayat yolculuğunuza giydiğiniz ayakkabılar yön verir. Eski ayakkabılarınızı yenileriyle değiştirin ve enerjinizi tazeleyin. Artık hayatta olmayan kişilere ait eşyalar.
Kaybettiğiniz sevdiklerinizin eşyalarını saklıyor musunuz? Bu eşyalar, geçmişte kalan enerjileri taşır ve siz farkında olmadan hayatınızdaki durgunluğa katkıda bulunur. Onların hatırası zihninizde yaşamaya devam edebilir ama bu fiziksel eşyaları tutmak enerjinizin akışını bozar. Vedalaşın ve onların yolculuğuna devam etmelerine izin verin. Bu şekilde hem onların hem de sizin enerjiniz serbest kalır ve yeni deneyimlere alan açar. Dağınıklık. Evdeki dağınıklık, enerjinizin serbest akışını engeller. Evinizin düzenli ve ferah olması, pozitif enerjinin akmasına yardımcı olur. Bu yüzden sık sık evinizi düzenlemeli ve gereksiz eşyalardan kurtulmalısınız. Pencerelerinizi açarak taze hava ve gün ışığının içeri girmesini sağlayın. Evinizi bir tapınak gibi düşünün, düzenli ve temiz bir alan enerjinizi yükseltecek ve hayatınıza taze bir akış katacaktır. Bu beş basit ama etkili adımı uyguladığınızda enerjinizin nasıl değiştiğini kısa sürede hissedeceksiniz. Daha pozitif bir atmosfer yaratacak, hayatınızda açılan yeni fırsatlara tanık olacaksınız. Kendi evinizi bir enerji merkezi olarak düşünün ve bu merkezi güçlendirmek için adımlar atın. Eğer bu öneriler işinize yaradıysa, videomuzu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sevgiyle kalın.